İyi günler. Doğada yaşamak, yeşille iç içe olmak çoğumuz için cezbedici bir macera gibi görünüyor olabilir. Bugün size doğada olmanın bir maliyetinden bahsedeceğim. Karasinek. Sizler de denizde, sahilde, piknikte olayın ne kadar rahatsız edici olabileceğini de görmüşsünüzdür. Sadece ki elimizdeki malzemelerle, karasinekle bulunduğumuz elli metrekare içerisinde nasıl rahat ederiz? Bir karasinek tuzağı yapmanın, hatta herhangi bir tuzak yapmanın mantığı tektir aslında. Herhangi bir canlıyı cezbedeceksiniz, bir yere çekeceksiniz ve tekrar çıkmasına müsaade etmeyeceksiniz. Bunun için de şu üç litrelik pet şişeyi kullanacağım. Aynı şişeyi hemen her şeyi yakalamakta kullanabilirim. Yandan bir delik açarım, içine su koyarım. Eşek arıları için içine küçük bir parça tavuk koyarım. Eşek arıları kokmuş ete gelirler, yorulurlar, çıkamazlar. Tuzak dediğimiz şey herhangi bir şeyi bunun içine sokabilme becerisi. Önce şişemizi şişelikten çıkarıp kulpunu keseceğiz bir kere. Evet, kulpunu kestik. Bize sineğin gireceği ama çıkamayacağı bir şey lazım. O yüzden şişeyi ilk boğumundan, sizin şişeniz hangisine müsaade ediyorsa kesiyoruz. Evet, şişemizi ikiye böldük. Şimdi bunu tersten koyarsak karasinekler yan uçamayan, yan ve dikine uçamayan bir kanat yapısına sahip. Karasineği buna sokacağız, cezbedeceğiz. İçine bir tuzak kuracağız. Karasinek girecek bunun içine. Yan uçamadığı için çıkış deliğini bulamayacak. İçine koyduğumuz sıvıya temas edecek, uçmaya çabalayacak, yorulacak. Sıvının içine düşecek, boğularak ölecek. İçeride bir yiyecek olduğunu keşfeden karasineğin çıkarttığı seslerden dolayı çevredeki bütün karasinekler burada bir yoğunlaşma yaşayacak ve tuzağımız an geçtikçe daha etkili hale gelecek. İçine koyduğumuz malzemeler de çürüdükçe daha sineği cezbeden bir koku çıkacaklar. Çünkü sinekler özünde leşçil varlıklardır, leşe gelirler, çürümüşlüğe gelirler. O yüzden sinek tuzaklarının özünde kim ne yaparsa yapsın bir maya hikayesi görürsünüz. Çünkü maya dediğimiz şey kontrollü çürümedir. Ekmeklerimize, gıdalarımıza kontrolümüz altında çürüsünler, istediğimiz kıvama gelsinler, koruyalım diye maya koyarız. Sırrımızın birisi de maya. Bir sırrımız daha var. Biraz önce de bahsettim ama içine ne koyarsak koyalım, Şu kapağımızın bitiş noktasından bir santim altta duracağız. Ne üç santim ne sıfır. Hayvan buradan girecek, gıda peşinde. Şunun bir santim altındaki seviyede sıvıyla karşılaşacak, şuraya kaçacak. Sıvıdan alacak, çıkmak isteyecek, çıkamayacak, burada hapsolacak. Şu bölgede sonra yorulup bunun içine düşecek. Formülümüz ne olursa olsun esasen sıvı seviyemizin de kapağın uç noktasının bir santim altında bitmesi gerekiyor. Şimdi kapağı çıkarıyorum. Son montajda sabitleyeceğim ama şimdilik çıkarıyorum. Artık işim bununla bitene kadar. Karışımımızın dibine bir yemek kaşığı kuyuma, kuru mayayı döküyorum. İkinci büyülü malzememiz doğada hiçbir canlının karşı koyamayacağı şeker. Bir çay bardağı. Elma sirkesi. Hem bizim malzememizin çürümesini yavaşlatacak, hem kokusuyla sonuçta kısmen alkol de var bunun yüzde beş kadar. Artık suyumuzu bundan bir santim altta kalacak şekilde ayarlayabiliriz. Bunu sonra sabitleyeceğiz. Artık yemeğimizi karıştırabiliriz. Bir dakika karıştırıyoruz. Etkileşim de başladı zaten. İçindeki küçük kabarcıkları şimdiden görmeye başladı. Şunu da takalım. Rulo bandı gövdenin çevresinde şöyle yaptık. Makasımız burada. Aldık. Dıştan içe büktük. Ve birbirine tutturduk. Şimdi bu ne çok engin ne çok yüksekte olacak. Genelde sineğin yaşamayı sevdiği bir yükseklik aralığı var. elli santimle bir metre, bir metre on santim kadar. Oralarda dolaşıyor hayvan. Biz de oralara asabilmek için bir asma düzeneği yapacağız. Dört tarafından ince uçlu makasımızla deliyorum. Ve hazırız. Tuzağımızı asabilmek için bir mekanizma yapalım. Ben tel kullanıyorum. Siz ip de kullanabilirsiniz. İki parça tel aldım. Deliklerini biraz.
İstediğimiz yere asabilmek için bir de kanca gerekecek. Onu da şimdi kendi hallederiz. En tepeden tutuyorum. Kendi makasımla iş düştü. Evet, asacak yerimiz de hazır. Ben sinek kapanını yaptıktan sonra köyde yaşayan kız kardeşim geldi. O sadece mayayla sinek kapanı hazırladığını, onun da çok etkili olduğunu söylüyor. Biz de onun anlattığı, onun söylediği haliyle toplam üç yemek kaşığı maya, başka hiçbir şey yok. Ama mayalarken suyu ılık olacak. Bir formül hazırladık. İkisini asacağız. üç gün sonra hangisi ne kadar etkili onu da sizle paylaşacağız. En doğru sonuca ihtimal biz de ulaşacağız.